Bay Bilgili YouTube kanalına hoş geldin.
Bu videomuzda sizinle birlikte farklı olan araba logolarını bulmaya çalışacağız.
Güzel yorumlarınız için çok teşekkür ederim. Her videomda sizden gelen şanslı 20 kişinin yorumunu videonun başına ekleyeceğim. Sen de yorumunun burada gözükmesini istiyorsan videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve puanlı yorum olarak yazmayı unutma. Her soru 1 puan değerinde ve puanlı yorum olarak yazanları beğenip kalp bırakacağım. Oyuna başlamadan önce kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Hazırsan başlayalım.
Gerçek Toyota logosunu seçebilir misin? A mı, B mi yoksa C mi? Harikasın, C seçeneği doğru. İyi bir başlangıç yaptın. Hangisi diğerlerinden farklı Toyota logosu bulabilir misin? İşte ters bir Toyota logosu. Gözlerin resmen şahin gibi. Şimdi bakalım tekerlerin arasında saklanan Hyundai logosunu bulabilecek misin? Harika bir iş çıkarmışa benziyorsun. İşte Hyundai logosu buradaydı. Şimdi sırada Lamborghini var. Doğru logoyu bulabilir misin? Evet, doğru cevap A. Öfkeli bir boğa sembolü, ham gücü simgeliyor. Ekranda birçok Lamborghini görüyorsun. İçlerinden farklı olanı bulabilir misin? İşte bu, farklı olan logomuz Porsche logosuydu. Yarış devam ediyor. Bu logolardan farklı olanı bulabilir misin? Harikasın, bu bir Opel logosu. Gözünden de hiçbir detay kaçmıyor. Togg mu yoksa Tesla sahibi mi olmak istersin? Togg'u seçtiysen bu videoyu beğen, Tesla'yı seçtiysen yorumlarda bize yaz. Bay Bilgili olarak seni bekliyor olacağım. Optik illüzyon zamanı. Gözlerini kısarak logoyu tahmin edebilir misin? Harikasın, Tesla logosu. Demek sen de elektrikli araba hayranısın. Bu Tesla logoları arasında farklı olanı bulabilir misin?
İşte araya gizlenmiş Honda logosu, gözlerin resmen lazer gibi. Bakalım bu Audi logoları arasında farklı olanı bulabilecek misin? 3 halkalı Audi logosu, gözlerin radar gibi. Bu üç seçenekten doğru olan BMW logosunu seçebilir misin? Doğru cevap C seçeneğiydi. Logo Bavyera renklerinden geliyor. Bakalım bu BMW logolarından farklı olanı bulabilecek misin? İşte turkuaz renkli BMW logosu. Tüm soruları doğru yapabildin mi? Yoruma yaz. BMW arabaları arasında farklı olanı bulabilir misin? Aha, işte eski model bir BMW arabası buraya saklanmış. Çok iyi gidiyorsun. Bu resimde gizlenmiş BMW logosunu bulabilir misin? İşte orada, tekerleklerin arasında saklanmış. Müthişsin. Tam bir gözlem ustasısın. Logoların arasında farklı olanı bulabilir misin? Wow, aslında bu bir Lamborghini logosu. Porsche logoları arasında ne işi var? Bu Honda logoları arasında farklı olanı bulabilir misin? Ters duran Honda logosu, çok iyi bildin. Sana bir puan daha. Honda motor emojileri arasında farklı olanı bul. İşte o gizli bisiklet emojisi. Gözlerinden hiçbir şey kaçmıyor. Hangisi doğru Jaguar logosu, A mı yoksa B mi? A seçeneği doğru. Zıplayan Jaguar'ı hemen fark ettin. Sen de Jaguar sever misin? Jaguar logoları arasında farklı olanı bulabilir misin? Silik görünen bir Jaguar logosu, sanki avına odaklanmış Jaguar gibisin. Bakalım bu Ford logoları arasında farklı olanı bulabilecek misin?
İşte farklı logo Subaru'ydu. Gözlerin resmen 5 yıldızlı, tebrikler. Bu zorlu illüzyonda hangi araba markasını görüyorsun? Mercedes logosu, müthişsin. O yıldızı hemen fark ettin. Benzersiz Mercedes logosu nerede saklanıyor? Farklı yöne bakan Mercedes logosu, senin görüş açın resmen Şahin gibi. Bu Subaru logoları arasında deseni bozan logo hangisi? İşte yıldızları solda olan Subaru logosu. Zekan resmen yıldız saçıyor. Karıştırılmış harflerine göre markayı tahmin edebilir misin? Bugatti, süpersin. Lüks markayı hemen tanıdın. Gözünden hiçbir şey kaçmıyor. Bu Bugatti logolarına odaklan ve farklı olanı bul. Bu Bugatti logosunun harfi eksik, tam bir otomotiv ustası gibisin. İşte A, B ve C seçenekleri. Doğru Citroen logosunu seç. Doğru cevap A seçeneğiydi. Logo çift açılı dişliyi temsil ediyor. Ekranda birçok Citroen logosu var. Farklı olanı bulabilir misin? İşte farklı olan logo buraya saklanmış. Kimler Citroen fanı yoruma yazsın. Bu Mitsubishi logoları arasında farklı olanı bulabilir misin? Eksik Mitsubishi logosu, senin gözlerinden hiçbir detay kaçmaz. Videoda yer alan tüm soruları başarıyla tamamladığın ve videomu izlediğin için teşekkür ederim. Eğer bu videoyu beğendiysen abone ol düğmesine basmayı ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir sonraki eğlenceli videomda görüşmek üzere.